16.583 kişi başvurdu. İşte Türkiye fotoğrafları bu şekilde yansımış gazetelerin birinci sayfalarına efendim. Şöyle bir baktım da haberimizin başlığı ne diye. 3 harfli bir kelime. Zam.
Zamlarla uyanıyoruz her sabah.
Bu şekilde yaşamaktan bıktık yani. 3 liralık mazot aldık, daha yarım depo olmadı. Al 15 litre. Gör abi işte. Yarın 14 litre, öbürsü gün 13 litre. Her gün iniyor.
Petrol fiyatlarındaki yükseliş akaryakıta zam olarak yansıyor, pompa fiyatlarında zam sağanağı sürüyor. Motorine 1 lira 37 kuruş daha zam geldi. İstanbul'da litre fiyatı 23 lira 60 kuruşa çıktı.
Artık yetişemiyoruz. O yüzden düzeleceğiz inşallah.
Bıraktınız galiba.
İnşallah böyle kalır. Daha da kötüye gitmez yani. İyi olmasını beklemiyoruz artık da bari kötüye gitmesin.
Sadece petrol fiyatlarındaki artış da etkilemiyor akaryakıt fiyatlarını. Dolar kurundaki her yükseliş doğrudan zam olarak yansıyor sürücülere. Yalnızca araç sahipleri için kötü haber değil bu. Çiftçinin, esnafın maliyeti artıyor. İğneden ipliğe her kalemde zam olarak dönüyor tüketiciye akaryakıt fiyatındaki artış.
Şimdi 150 liralık aldım. Geçen sene depoyu fullleyip Çanakkale'ye gittim. Yarım depo benzinle. Şimdi zannetmiyorum gidebileceğimizi. 350 lirayla depo zaten fullenmeyecek. Bir 800-900 lira olur.
Çok değil, daha 2 gün önce zam gelmişti akaryakıt fiyatlarına. 23 Mart'ta benzin 1 lira 68 kuruş, motorin 1 lira 60 kuruş zamlanmıştı. Petrol fiyatlarındaki yükseliş nedeniyle o zam yeterli olmadı. Motorinde fiyatlar bir kez daha zamlandı gece saatlerinde.
2 ay önce aldığımızda depomuzu dolduruyoruz 300-400 lira, şimdi 1200 liraya, 1300 liraya dolduruyoruz ya.
Saatler gece yarısını gösterdiği anda akaryakıt istasyonlarında tabelalar bir kez daha değişti. Motorinin litre fiyatına 1 lira 37 kuruş zam geldi. İstanbul'da ortalama fiyatı 23 lira 60 kuruşa çıktı.
Çok fazla yani. Bu arabayı ilk aldığımda 100 liraya bir hafta gezdiriyordu. Cumartesiden cumartesi alıyordum. Ama şimdi 100 liraya ibre bile kımıldamıyor yani.
55 litrelik depoya sahip bir dizel aracın deposu sadece düne göre 75 lira daha fazlaya doluyor artık. Yılbaşından bu yana bakıldığında ise %106 zamlandı motorin. İki katında üzerine çıktı fiyatı.
50 litre falan alıyor sanırım. Yani ama daha henüz fullemedim yani. <laughs> Öyle bir şey yapamam. Yapabilecek gücüm yok. 2-3 ay önce fullemiştim sanırım, evet. Yaklaşık bir 10 lirayken falan herhalde.
2022 yılında 3 ay bile dolmadan ikiye katlanan motorin fiyatları geçtiğimiz yıl Mart ayına kıyasla ise %267 zamlandı. 2021 yılı Mart ayında İstanbul'da ortalama litresi 6 lira 43 kuruştu motorinin. Bugün 23 lira 60 kuruş.
Artık kullanmıyorum yani arabayı.